Drago veya Japoncasıyla Dorago ilk kez Battle Brawlers sezonunda ortaya çıkan ve Pyrus yani ateş elementli ejderha görünümlü bir Bakugan'dır. 1200 güç seviyesine sahip olan Drago, Bakugan savaşçılarının kurucu üyelerinden biri olan Denkuso'nun koruyucu Bakuganıydı. Vestroia'lı olan Drago ayrıca tam 11 adet yetenek kartına da sahiptir. Yaratılan ilk iki Bakugan'dan biri olan Genesis Dragonoid'in soyundan gelen Drago, kendinden önceki ataları gibi güçlü ve dayanıklı bir Dragonoid'tir. Yıllar içerisinde gelişen alev gücü ve kas kuvveti sayesinde maç sahasına girer girmez rakibini bir güzel yakıp sahanın dışına fırlatabilir. Kanatlarının jet kanadına benzer yapıda olması, kendisinin yüksek hızlarda hareket etmesini ve Bakugan ve Mektogan gibi güçlü düşmanların kendisini fark etmesini güç hale getirir. Ayrıca kanatlarında biriktirebildiği enerjilerle hızını arttırıp güçlü patlamalar gerçekleştirebilir. Ağzından aşırı derecede sıcak ve güçlü alevler üfleyebilen Drago, bu alevi tek bir noktaya odaklayarak ısısını arttırabilir. Bu alev o kadar güçlüdür ki devasa bir Mektogan'ı bile kolayca yere serebilmiştir. Ayrıca ağzından üflediği bu alevi birden fazla parçaya bölüp rakibinin işini zorlaştırabilir. En önemli özelliklerinden biri ise göğsünün ortasında bulunan sonsuzluk çekirdeğidir. Drago bu güç sayesinde etrafına güçlü enerji dalgaları yayabilir. Bu dalga karşısındaki Bakugan'a çarparsa Bakugan ağır hasar alır. Hatta top formuna bile geri dönebilir. Drago, sonsuzluk çekirdeği gibi pek çok gücü ve enerjiyi bünyesinde bulundurduğu için bedeni sürekli evrim geçirmiş ve bugün gördüğümüz Bakugan haline gelmiştir. Ayrıca son olarak Orta Aden'le olan bağı sayesinde Zenton, Zenton Titan ve Dragonoid Destroyer adlı Mektoganları yanında savaşması için çağırabilir. Bir Pyrus Bakuganı olduğundan dolayı Drago genel olarak kırmızı renkli bir vücuda sahiptir. İlk formunda klasik bir ejderhaya benzeyen Drago, geçirdiği evrimler ve kazandığı güçler sonucu daha insanımsı bir vücuda sahip olmuştur. Kanatlarında, omuzlarında, bileklerinde, bacaklarında ve omzunda bulunan sert dış kabuğu açık kırmızı renktedir. Bunun dışında kalan yani vücudunun iç kısımları ise koyu kırmızı renktedir. Göğsünün ortasında bulunan turkuaz renkli sonsuzluk çekirdeği logosunun etrafında, kollarında, bacaklarında, kanatlarında ve kuyruğunun ucunda altın sarısı renginde izler ve dikenler vardır. Son olarak geçirdiği onca evrimden sonra iyice uzamış olan altın rengi boynuzu bir tacı andırmaktadır.
Is that all you got? Dragon Trasher!
Stay still!
Not so fast! Hyper You're the one who's going down! Shield! Useless! Dragon Energy!